Yüksel ey güzel güneş. Öldür şu kıskanç ayı. Bak, nasıl da sararıp soluvermiş tanrıça kederden. Sen ondan çok daha güzelsin diye. Kadınım benim. Benim sevgilim. Ne olur bilseydin sevgilim olduğunu. Konuşuyor. Ama bir şey demiyor. Ne çıkar ki? Anlatıyor gözleriyle. Karşılık vereceğim ben de. Tüm göklerdeki en güzel yıldızlardan ikisi yalvarıyor gözlerine. Biz dönünceye dek
Yazarken hislerimi ben kendimde değilim. Bir gerçek vardı ki o da seni sevdiğim. En güzel rüyalarım içinde senin oldun. En güzel baharlarım yanımda sen oldun. Elim eline değdiğinde bittim ben öldüm. Gözüm gözüne geldiğinde ateşim söndü. Bıraktın gittin şimdi yek başımayım. Bana senden kalan bir anılar ve Allah'ım. Uykusuz bu gözlerim, alkol dolu sözlerim. Gözlerim bir denizdi ve içi dolu sevgiyle. Biliyorum sebebi nedeni sensin bu çile. Bitsin demedim ama ben sendin her seferinde. Bırakıp kaçan, benden nefret eden, git diyen ve de vesaire olaylar. Gittiğinde ben hep dönmeni bekledim. Belki de yıllarca artık yoruldu gözlerim. Kalbimde ağrı var, yüreğimde bir sızı. Gözlerim yorgun, sensin tek zanlısı. Seni öyle bir seviyorum ki korkarsın aşkımdan. Bu aşkı işte bitirdim kıskançlığımdan. Son bir defa bak gözlerime giderken uzaklara. Seni seviyorum aşkım de ve de beni götür yanında. Sensiz olamaz, sensiz yapamam de. Hep sen varsın kurdum hayallerde de. Yürüyorum aşkım sonu sonsuz bir yolda. Bekleyeceğim hep seni, gözlerimse yağmurla. Anlattıkça kış vuruyor yazdığım satırlara. Anlattıkça üşüyorum sanki soğuk bir havada. Seni çok seviyorum yanarak, yıkılarak. Yokluğunda ben susuz bir toprak. Seni çok seviyorum, boşluğuna sığınamam. Seni çok özlüyorum, yokluğuna ağlayarak. Boş bir kağıdın gölgesine sığındı sitemim. Boş bir yarınım, sanadır tek özlemim. Kurardık hayalleri yalan yarınlara. Düşlerdik birbirimizi gördüğümüz rüyalarda. Nedeni neydi acaba? Ben de bilemedim neden.
Ölümün önüne geçmek istedim sana olan sevgimden. Perdeler kapandı ve de artık benim son sahnem. Uyku dolu bu gözlerim, anlamsız hayallerim. Seni ben sevdim, başka kimse sevemez seni. Seni ben öptüm, başka kimse öpemez seni. Elini ben tuttum, başka kimse tutamaz elini. Hissedemedin, hissedemezsin sana olan sevgimi. Yürüyorum boş yollarda, bin bir dert kafamda. Duru dese biri, sihri verse elime, dese artık sen de farklısın, sen de başkasın, sen özelsin, sen başkasın.
Sen kim bilir kaçıncı uykuda, sen masal mavisi bir rüyada, sen korsan yüreğinle pusuda, ben yollarda olacağım ve seni unutacağım.